Adana Altın Koza'nın galibi Ayşegül Aldinç'e göre dazlaklar daha fazla yaşıyormuş. Şehir tiyatrolarında istifalar çığ gibi ama Başkan Tayyip Erdoğan'ın hiç şikayeti yok. Güngör Bayrak'ın da evliliğine pes vallahi. Aman koltuklarınıza sıkı tutunun. Çünkü şarkıcıların yılbaşı fiyatları 2 milyardan başlıyor.
Ayşegül Aldinç'le 10 yıldır birlikte olan müzisyen Orhan Topçuoğlu dazlak kafasıyla dikkat çekiyor. Aldinç kendisinin de kafasını kazıtmak istediğini söylerken bunun imaj uğruna olmadığını söylüyor. Seksi şarkıcıya göre kafada saç olmayınca direkt oksijen alan beyin daha iyi çalışıyormuş. İnsanın ömrü de en az 5-10 sene artıyormuş. Saç özürlülere müjde diyelim. Politikacılarımıza da duyuralım. 8 Ocak 1987 tarihinde Cezayir asıllı Fransız iş adamı Sir Havrai Beriçi ile evlenerek Konyalı Şerifelik'ten Lady'liğe terfi eden Güngör Bayrak, 2 yıldır evli bekarlar kervanına dahil oldu. Evliliğin ilk yıllarında özellikle de anne olduktan sonra eşi ve bugün 8 yaşında olan oğlu Tarık'la basına mutluluk pozları veren Bayrak, şimdiki yaşamıyla kocası Sir Beriçi'siz hayata alışmış görünüyor. Ama acaba oğlunu hiç özlemiyor mu dersiniz? Sanatçının sadece kağıt üzerinde yürüyen evliliği bakalım daha ne kadar gidecek? Yılbaşına daha 2 ay var ama eğlence dünyası şimdiden hareketlenirken şarkıcılar da enflasyona uygun olarak o gece için astronomik ücretler istiyorlarmış. Bülent Ersoy'un 3,5, İbrahim Tatlıses ve Muazzez Abacı'nın 3, Emel Sayın'la Seda Sayan'ın 2, Sibel Can'ın ise yılbaşı gecesi için 1,5 milyar lira istediği söyleniyor. Alan memnun, veren memnun da acaba yeni yıla ünlü yıldızları izleyerek girecek vatandaşlar ödeyecekleri hesaptan memnun olacaklar mı? Bizce en önemlisi bu.
Evet sevgili Süper Show izleyicileri, magazin ve eğlence dünyasının birbirinden çarpıcı, ilginç ve dinamik haberlerini sizler için hazırladık. İsterseniz gelin eğlence dünyasında neler oluyor hep birlikte izleyelim.
Hülya Koçyiğit bir yıldır Berrin Menderes'in hayatını filme çekmek için yoğun bir çaba harcıyor. Başbakanlıktan dar ağacına giden Adnan Menderes'in eşi Berrin Hanım'ın hayatı yakın tarihimize kadın gözüyle yeni bir bakış açısı getirecek kuşkusuz. Yönetmenliğini Halit Refiğ'in yapacağı film için Türkiye Büyük Millet Meclisi Çankaya Köşkü Yassıada askeri araç ve askere ihtiyaçları olduğunu söyleyen Koçyiğit bu konuda devletten yardım ve izin bekliyor. Ve sinema dünyasından yankı uyandıracak bir iddia. 40 yıllık tiyatro ve sinema oyuncusu Nedret Güvenç, Aylaklar filmiyle katıldığı Adana Altın Koza'da en iyi oyuncu ödülünün gasp edildiğini söylüyor. Final gecesine kadar herkes gelip beni kutluyordu. Hatta Atilla Ergün zarfa benim adımın konduğunu gördüğünü söyledi. Ama ne hikmetse benim yerime Ayşegül Aldinç'in adı çıktı diyen yılların sanatçısı hem üzgün hem öfkeli.
Serdar Ortaç, kumar tutkusu ve milyarlar kaybettiği iddialarına karşı çıkarak zaman zaman arkadaşlarla vakit geçirmek için kumarhaneye gittiğim doğru. Ancak asla büyük oynamıyorum diyor. BMW marka arabasının haczedildiğini de doğruluyor. Ancak daha ruhsatını üstüme almadığım için eski sahibinin borcu yüzünden bu olay başıma geldi diyor. Duyduk duymadık demeyin. Sahnelerin ağır topu Akrep Nalan emekli olmuş. Şimdiye dek çalıştığı tüm lokallerde sigortalı olma şartını getiren sanatçı 3 ay önce Sosyal Sigortalar Kurumu'ndan emekli olmuş. Sanatçı bu arada yavaş yavaş kendisini sahnelerden de emekli etmeyi düşündüğünü söylüyor. 6. kocası Timmy'den boşanmayı kafasına koyan Ahu Tuğba şimdi hayatını yaşıyor. Ahu Tuğba'nın geçtiğimiz gece Cazgır Bar'da eğlenirken hayli alkollü olduğu da gözden kaçmıyordu. Hayko ve Fedon'la birlikte pistten inmeyen Ahu Tuğba o gece kelimenin tam anlamıyla uçuyordu. Ufuk Yıldırım, Fedon ve Hayko ile birlikte sabahın ilk ışıklarına kadar çılgınlar gibi eğlenen Tuğba'nın daha önce İpek Pınar, Binnaz Avcı ve Sevim Egesoy ile birlikte olan Bülent Özkan'la samimiyeti de gözlerden kaçmıyordu. Televizyon dünyasında Bayan Yüksekökçe olarak ün yapan Leyla Tekül, Garden 74'te sahneye çıkmaya başladı. Piyano çalıp şarkılar söyleyen Tekül'ün tek kişilik şovunda yarattığı tipler de ilgi çekiyor. Ancak sanatçının dönme laleyi canlandırırken erotik sözlerden oluşan diyalogları ister istemez yadırganıyor. Daha düne kadar sahne dünyasını eleştirenlerden biri olan Leyla Hanım da para kazanmanın raconuna uymuş demek ki.